Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte dünyanın işte en pahalı sularından birini içeceğiz. Hızlıca konuşuyorum çünkü az önce videoyu çektim ama bir anda kapandı. Yani tam bitirememiştim. Neden farklı bir yerdesin diyebilirsiniz. Kosova'ya geziyorduk. Oteldeyiz. Şimdi ışık biraz fazla geliyor da. İşte bakın şu su. Bundan içmeyeceğiz. Şundan içeceğiz. Az önce içtim zaten biraz ama. Biraz acele ediyorum. Normal su tadı. Ama içince sanki bir anda içimde bir şeyler olmuş gibi hissettim. Bulursanız içmenizi öneririm. Ama biraz pahalı. Video bitti. Diyeyim ya. Bir o kadar da ya da biraz daha konuşayım. Bununla ilgili. Su bayağı iyi. Bir kere bayağı iyi. Güzel bir su. Bu arada birazdan Brawl Talk izleyeceğim. Videosunu çekmem ama güncelleme ile ilgili bir video atarım. Bay bay.